Malum olduğu üzere on altı Haziran günü kırk beş gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından AK Parti Kütahya İl Başkanlığı görevi şahsıma tevdi edildi. Sonrasında Kütahya'mızda iki bin yirmi üç seçimlerine AK Parti İl Başkanlığı'nı hazırlayacak bir kadroyu oluşturmak üzere harekete geçtik. Bu çalışmalar sonunda da kırk kişilik yönetim kurulumuzu belirledik. Bundan üç hafta önce de Kurban Bayramı'nda listemizi yayınlayarak çalışmalara başladık. kırk beş gün içerisinde görevi aldığımız günden itibaren genelde sahada olmaya çaba sarf ettik. Bu süreç zarfında Kütahya'da yaşayan bir vatandaş olarak gördüğümüz pek çok şeyin AK Parti'nin Kütahya özelinde ve Türkiye genelinde ortaya koyduğu çalışmaların sahadaki yansımalarını, insanımızda oluşturduğu etkiyi ve bütün bu geçmişin yirmi iki yıllık sürecin ve tecrübenin bundan sonraki süreç için Kütahyalı halkımız açısından nasıl bir C V oluşturduğunu AK Parti'ye, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve onun ortaya koyacağı liderlikle bundan sonraki süreçte gerçekleştirecek çalışmalarla ilgili toplum nazarında herhangi bir güven eksikliği, herhangi bir itimatsızlık söz konusu değildir. Toplumumuz bilmektedir ki, Kütahyalılar da bunu yakinen görmektedir ki AK Parti iktidarı Cumhuriyet tarihinin yüz yıllık dönemi içerisinde son yirmi iki yılda öncesindeki ortaya konmuş bütün hizmetleri, vatandaş adına oluşan bütün ortamı, özgürlük ortamını, refah ortamını en uç noktada geliştirebilmiş, en fazla katkıyı insanlara sağlamış bir iktidar sürecidir. Son üç yıl içerisinde meydana gelen salgın neticesinde gerek ülkemizde, gerekse dünyada, gerek üretim noktasında, gerekse üretilen malların, hizmetlerin insanlara ulaştırılması noktasındaki tedarik zincirinin bozulmasının ve yine sonrasında Rusya-Ukrayna arasında başlayan savaşın emtia fiyatlarında yaptığı büyük baskının oluşturduğu dünyada meydana gelen ekonomik sallantıların ülkemize de pek çok etkisinin olduğunu herkes bilmektedir. Kütahya halkı da ve Türkiye milleti de, Türkiye'de yaşayan bütün insanlar da, Türk milleti de şunu yakinen bilmektedir ki yine AK Parti iktidarı ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümeti gecesini gündüzünü vatandaşımızın bütün bu süreç boyunca daha iyi bir noktada bu süreci geliştirebilmesi, geçirebilmesi, bütün bunların onun hayatında daha az etkiye neden olması için büyük bir gayret göstermektedir. Bu süreç içerisinde pek çok zorluk bulunmaktadır. Fakat şu sevindirici bir noktadadır ki Türkiye yine son yirmi yıllık dönem içerisinde gerek üretim noktasında gerekse sanayileşme noktasında pek çok noktada büyük atılım gerçekleştirmiş bir devlet. Aynı zamanda bu yirmi yıllık iktidar boyunca bundan yüz yıl önce, yüz elli yıl önce, iki yüz yıl önce dünya genelinde hakim olduğu ana aktör olma rolüne doğru büyük bir hızla yürümektedir. Toplumda şunu bilmektedir ki insanlar Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin bu ülkenin geleceğine dair ortaya koymaya çalıştığı projeksiyona dair, ortaya kaldığı, ortaya koyduğu vizyona ve misyona dair büyük bir umut içerisindedir. Ben şahsım adına şunu söyleyebilirim ki iki bin yirmi üç seçimlerinde gerek AK Parti açısından gerek Recep Tayyip Erdoğan açısından sanıldığı gibi herhangi bir problem bulunmamaktadır. İnsanlar sosyal medyada dolaşan pek çok şeye bakarak, orada var olan algılara bakarak, orada var olan cümlelere bakarak toplumun genelinin böyle olduğunu düşünmektedir. Fakat ben sizi temin ederim ki şu ana kadar elliye yakın köyde birebir insanlarla mesai harcamış bir arkadaşınızım. Birebir konuşarak ve bunları bir siyasi toplantı haline getirmeden, çoğu zaman habersiz giden, orada topluluklar böyle kalabalıklar toplamaya çalışmayan, sadece orada olan insanlarla birebir konuşarak onların hakikaten mevzuya bakışlarıyla ilgili durumlarını görme açısından çalışma yürüttüm. Şu ana kadar söylediğim cümleler siyasi bir ifadeden ziyade benim kendi şahsi Kütahya nazarında, Kütahya toplumunda gördüğüm algılardan, edindiğim tecrübelerden ibaret. Yine iki bin yirmi üç seçimleri açısından da AK Parti açısından, Recep Tayyip Erdoğan açısından herhangi bir problem yoktur. AK Parti İl Başkanlığı olarak Kütahya'da Recep Tayyip Erdoğan'ı en iyi şekilde temsil etmek, onun yirmi iki yıl boyunca gerek hareketleriyle, gerek tavırlarıyla, gerek sözleriyle, gerek duruşuyla Kütahya halkının nazarında kazandığı güveni, itimadı AK Parti İl Başkanlığı olarak da kazanmak ve sürdürmek istiyoruz. Toplumumuzla beraber, toplumumuzun en alt düzeyindeki insanlarla beraber aynı kadere sahip olduğumuzu, bu topraklardan başka gidecek hiçbir yerimiz olmadığını, buranın bizim öz vatanımız, buranın biz öz yurdumuz olduğuna dair kanaat sahibi insanlarız. Bizim gidecek herhangi bir yerimiz yok. Ve buraları da kimsenin efendim istediği şekilde at koşturması için terk edecek halimiz de yok. Biz bu milletin özüyüz ve bu millet için siyaset yapmaya, bu milleti ırk, dil, sınıf, zenginlik, makam, mevki, köylü, şehirli, efendim soylu, soy veya daha garip insanlar olarak ayırmadan herkesin yanında olmaya ve herkesle beraber aynı şekilde adil bir şekilde onlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Bizim açımızdan mesele Kütahya halkıdır. Kütahya halkının ekonomik durumudur, refahıdır, hayat seviyesidir, sahip olduğu imkanlardır. Bunları daha iyi noktaya taşımak için çaba sarf edeceğiz. Kütahya'da biliyorsunuz bir ticaret borsası problemi var. Dünyada ilk borsanın kurulduğu şehirdeyiz biz. Fakat yıllardan beri bir takım sebeplerden dolayı Kütahya'da bir ticaret borsası hayata geçirilmedi. Her yıl başka bir problem, başka bir sebep, başka bir bahane üretilerek bunun geri bırakıldığını gördük. İlk gittiğimiz köyden itibaren insanlar ticaret borsasının açılmasının bugün ülke, e, Türkiye'nin hükümetin ilan ettiği altı buçuk artı bir lira, yedi buçuk lira civarındaki fiyata rağmen Kütahya'da fiyatların beş lirada, beş buçuk lirada tutulmaya çalışıldığı ve çiftçinin emeğinin sömürüldüğünü Ve bu noktada AK Parti İl Başkanlığı'nın, Kütahya Valiliği'nin, kurumlarının kendilerinin yanında olmasına dair söylemlerini duyduk. Ve son on gün içerisinde de bilhassa Kütahya Valimiz Sayın Ali Çelik'in büyük gayretleriyle Cuma günü açılışı yapıldı ve bugün de alıma başlanacak. Şimdi şehir hastanesi problem şu. Türkiye'de bu işi yapan on iki on üç tane firma var. Aslında Kütahya'da işi üstlenen firma bu firmalar içerisindeki en iyi firma. Yani yatırım noktasında, işi iyi yapma noktasında, sağlam yapma noktasında en iyi firma. Fakat işte bu dünyanın sahip olduğu mali imkanlar, maddi gelişmelerden dolayı firmanın bir takım zorlukları olduğu için bugüne kadar kaldı. Ve son geçen haftalarda da onların istedikleri hükümet nazdında bir takım kredi girişimleri oldu. O noktada gerekli kolaylıklar sağlandı ve inşallah çok hızlı bir şekilde yıl sonuna kadar inşaatı bitirmek ve seçimden önce de orada hasta bakış, hasta bakımına başlaması üzerine söz verildi. Bu noktada ta- takibine devam edeceğiz. Yani bu bugün bize söz verildi, bekleyeceğiz değil. Her hafta yine mevzuyla ilgilenmeye, takip etmeye çalışacağız. Bir an önce hastanenin Kütahya'da açılmasını sağlayacağız. Sağlıkla ilgili çok fazlaca şikayet geliyor. Ee, AK Parti iktidarının Kütahya'daki ortaya koyduğu en önemli gelişmelerden bir tanesi Kütahya'daki sağlık hizmetlerinin çok üst noktaya taşınması oldu. Yıllarca biliyorsunuz çevreden bütün hastalar Kütahya'ya geliniyor, ameliyatlar burada yapılıyor, bakım burada yapılmaya çalışılıyordu. Fakat hastane inşaatının başlamasından sonra şu anda kullandığımız hastane binasında bir takım iyileştirmelere ara verildi. Nasıl olsa yenisi yapılıyor. Burada bu iyileştirmelere, yatırımlara gerek yok noktasında hareket edildiği için bugün bazı eksiklerimiz var. Bütün bu eksiklerin dışında bizim için en önemli problem insan unsuru. Şu anda Kütahya Dev Hastanesi'nde de Evliya Çelebi Araştırma Eğitim Hastanesi'nde herhangi bir özel hastanede bulamayacağınızdan daha kaliteli cihazlar görürsünüz. Yani hiçbir yerde olmayan cihazlar bugün devlet hastanelerinde var. Problem şu ki orada hizmet eden insan unsurunda biz gerekli gelişmeyi sağlayamıyoruz. Bu Türkiye genelinde bir problem. Yani her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yatakları daha iyi hale getirebiliyorsunuz. Malzemeleri daha iyi, makineleri daha iyi hale getirebiliyorsunuz. Fakat orada o makineyi kullanan, o makineyi insanın hizmetine sunan insan hususunda gelişme göstermek eğitimle ilgili bir şey. Yani yaptığı işi sevmek, yaptığı işi benimsemek, onu bir ibadet aşkıyla yapma hususunda biz bir problemler yaşıyoruz. Bu noktada da hastane çalışanlarımızın motivasyonu açısından, işe sarılmaları anlamında, vatandaşa daha iyi hizmet verme hususunda da bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Bunları yürütmeye devam edeceğiz. Yani problem orada temelde cihazla ilgili değil, insan unsuruyla ilgili bir takım sıkıntılarımız var. Bunun üzerine gitmeye devam ediyoruz ve gideceğiz. Kütahya'da beş yüz kırk altı tane köy var. Bu köyler içerisinde AK Parti hiç oy vermeyen, gelecekte de hiçbir şekilde oy vermeyecek pek çok köy var. Ama gidip bakarsanız bu hiç oy vermemiş köylerle en çok oyu veren köyler arasında hiçbir hizmet farkı göremezsiniz. Şunu hiç unutmamak lazım. AK Parti iktidarının hizmet anlayışı oy anlayışı değildir. Biz oy alacağız diye hizmet eden bir parti olsak köyler arasında oya dayalı bir ayrım görürsün. Fakat bizde hiçbir ayrım yoktur. AK Parti'nin anlayışında, Tayyip Erdoğan'ın anlayışında mesele şudur. Toplumun, milletin kaynaklarının bütün millet açısından kullanılmasıdır. Şimdi anket sonuçlarının biliyorsunuz insanların oy verme biçimleri Meseleye bakışları ve anketçilere anketlerinde e, cevap verme biçimleri aslında siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani meseleye nasıl baktıklarını, insana nasıl davrandığını biliyorsunuz. Ha, buna rağmen anket sonuçları bir ölçü müdür? Evet, ölçü olabilir. Fakat şuna dikkat etmek lazım ki bunlar şehir merkezinde yapılan anketlerdir. Yani siz Kütahya ile ilgili yapılan hiçbir ankette herhangi bir kırsal kesimin, herhangi bir ilçenin içinde olduğunu görmezsiniz. Zaten bizim merkez oylarımız bellidir. Hele onların anket yaptıkları sokaklardaki oylarımız da tarihten beri bellidir. Ee, o yüzden onlar öyle oy oranları bulabilirler. Bunu da izah da edebiliriz. Yani hani bu merkez yapılandır. Daha önce merkezde oy aldığımız, mahallelerde oy aldığımız oranlar da bellidir. Karşı karşıya kullanabilir. Çok büyük değişiklik yok. Ama işlerine öyle geldiği için öyle söylüyorlar. Bu da bizi daha çok çalışmaya sevk ediyor. Yani bizim için problem yok. Ben onları gördüm mü onları göstermekten, arkadaşlara anlatmaktan zevk duyuyorum. Çünkü yani meseleyi sıkı tutmamız lazım, iyi çalışmamız lazım. Öyle bakmak lazım. İnsanların bugün az önce bahsettiğimiz şartlardan dolayı bir takım kırgınlıklarının olduğunu, bir takım kızgınlıklarının olduğunu, bir takım arayışlar içerisinde olduğunu da farkındayız. Mesele şu ki biz gerek AK Parti İl Başkanlığı olarak, gerek sahada yer alan, yer alan bütün unsurlarımızla yine bu işi en iyi şekilde yapacak biziz ve bu konuda ısrarlıyız, azimliyiz, gayretliyiz diye umudun adresi olduğumuzu topluma tekrar anlatmamız lazım. Kütahya'nın içerisinde trafikle ilgili sorunlarımız var. Fakat bunlar sadece çevre yoluyla çözülebilecek işler değil. Yani şu anda sahip olduğumuz yollarla da biz o problemleri çözebiliriz. Fakat Kütahya'nın gelişim açısından çevre yolu gerekliyse bu tartışılır, yapılır. Ama ben şu an için işte e, bir takım yerler var sıkıntılı. E, oralarda battı çıktılar falan yapmamız lazım. Geçişlerde bir takım kolaylıklar sağlamamız lazım. Onları çözerken şu an problemimiz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz yoğunluğu İstanbul-Antalya hattı üzerine bayramlarda yaşıyoruz. Onun dışında zaten bizim şehir içi problemimiz çok yok. Bize şu anda şehir içinde, yani şu, şu anda sahip olduğumuz organizelerde dört bin beş yüz tane işçi lazım. Şu anda bütün fabrikalarımız, siz duyuyorsunuzdur bunu. Bütün firmalarımız işçi arıyor ve biz bulamıyoruz. Yani halkımızda iş arayanlar da o tip yerleri biliyorsunuz tercih etmiyorlar. Başka işler istiyorlar. Fakat bizim önümüze doğru gelen yeni bir şey var. O da Zafer Organize. Çünkü bizim buraya en düşük şartlarda şu an on altı bin tane işçiye ihtiyacımız var. on altı bin işçi. on altı bin çalışan ihtiyaç var. on altı bin çalışan bugün nereden bakarsanız bakın arkadaşlar altmış bin elli bin nüfus yapar. Bu Kütahya'nın e, aslında bir yere doğru gittiğini gösteriyor. Evet, organizeler yapıldı. Efendim birinci organizemiz, ikinci organizemiz, bunlar da biz çok büyük gelişimler sağladık. Fakat şehir e, kendi kendini döndürebilecek bir yere henüz gelemedi. Fakat geldiğinde hepimiz göreceğiz ki şehir gerek nüfus olarak, gerek büyüklük olarak bir anda sıçrayacak. Bunu daha önce Bursa'da, Sakarya'da bunun örnekleri yaşandı. Kütahya buraya doğru gidiyor. Yani o yüzden biz yani çevre yolundan ziyade biz Altıntaş üzerinde, yani Altıntaş yolu üzerinde Zafer Organize havaalanı bağlantısı hususunda orada yapılacak işlerle ilgili biraz daha e, düşünmemiz lazım. Bunu hep beraber düşünmemiz lazım. Hep beraber bunu gündem haline getirmemiz lazım. Yani Kütahya bir yere doğru gidecek. Bu gidişte Kütahya'nın kendi evlatları nerede yer alacak? Bunu iyi bilmek lazım. Çünkü buraya bir e, göç başladığında, ki iş göç getirecektir diğer şehirlerde olduğu gibi, buna Kütahya'nın ve Kütahya'nın hazır olması lazım. Bu sadece belediye imar planları açısından değil. Yani sanayi anlamında, işte medya anlamında bile herkesin aslında o geleceğe doğru kendini hazırlaması lazım. Şimdi buna hazırlığımız var mı? Yok Kütahyalıların hazırlığı. Ama buna bizim hazırlık yapmamız lazım. Niye? Biz hep ufak şeylerle uğraşıyoruz. Ufacık şeyler peşine düşüyoruz. O nokta işte orada o köyün yolu var mıydı yok muydu diye acayip bir tartışmayla on gün yiyoruz biz yani. Vekilin birisi gidiyor orada bir yol seçiyor, çekiyor. Anlatabiliyor muyum? Onu görüyor. Tamam diyor, ben buradan bir şey söyleyeyim diyor. Biz oradan cevap veriyoruz. Haydi buna geçiyor. Ama burada çok daha büyük meselelerimiz var. Daha büyük hedeflerimiz var. Oraya doğru gitmemiz gerekiyor. İnsanlarımızın bakışını, gençlerimizin bilhassa meseleye bakışını değiştirmemiz lazım. Bunun için de mesele bizden geçiyor. Hep ufak gündemle ilgilendiğimiz için çok büyük gündemlerin peşinde koşmuyoruz. Bir gün diyeceğiz ki bunlar ne zaman oldu? Hızlı tren meselesi, Kütahya-Antalya treniyle ilgili zaten iki bin yirmi üç şeysi vardı. Fakat bu son e, ekonomik gelişmelerden sonra bu biraz ileri doğru düşer. Fakat bildiğim şey şu ki ÇED raporları hazırlandı. Yani burada bütün bu şuradan geçecek biliyorsunuz. Alayurt'tan geçiyor o hat. Ee, Kütahya, Antalya, İstanbul hattı. Alayurt'tan bir istasyonu var. Orayla ilgili mesela şu anda köylere yazılar gitti. Bunu gider köylüler sorarsa mesela Doğulu Çağ'a sorun. Orada köylüler bunu bilir. Yani oraya ÇED raporları şeyler geldi, asıldı. Yani orada çalışmalar devam ediyor. Yani e, orada süreç yürüyor. Ama bu büyük bir iş. Çok büyük para gerektiren iş. Çok büyük yatırım. Bunu devlet nasıl yapacak? Sonra mesela Kütahya'dan geçecek hızlı tren Kütahya için çok önemli değil. İnsanlar bunu da anlamıyor. Bu önemli olan Antalyalılar burada. Antalya Havalimanı. Yani onlar hizmet edecek bir şeydir bu. Ama Kütahya'dan geçerse iyi mi olur? İyi olur. Ayrı bir şey. Ama bu mesela bizim Kütahya'mıza çok bir şey getirmeyecek. Bunu çok mesela konuşuyoruz. Bunun bize faydası yok. Ne faydası olacak? İşte buraya ne kadar kontenjan verilirse, Bozüyük'te olduğu gibi, Eskişehir'de olduğu gibi o kadar insanımız binebilir. Yani budur. Ama bu işte çok büyük dedim ya, hep böyle meseleler uğraşıyoruz. Yani bunun şehrimize ne getireceği, bundan bize ne elde edeceğiz, bu şehre ne katkısı olacak, bunu hiç kimse düşünmüyor. Buradan, buradan hızlı tren geçince ne olabilir acaba? Göreceğiz zaten olunca da yani. Şimdi Zafer Havalimanı, havaalanımız var burada. Havaalanımız şikayet konusu mesela. Niye? İşte yok buraya bu kadar yatırım yapılıyormuş. Ya bu para harcı, bunu devlet yapsa zaten bu parayı ödemeyecek miydi? Bedava mı yapılacaktı bu yani?
Beş parasız yapabilecek bir devlet bunu. Böyle bir şey yok. Zaten para harcayacaktı. Parayı şimdi harcıyor. Belki bu Zafer Havalimanı meselesi düzgün giderse çok daha az para harcayacak. Merkez haline gelebilirsek. Bunlar hep birbirine bağlı süreçler. Biz istiyoruz ki yani bir, bir, bir mevzu buluyoruz kendimize. Onun üzerine mesela havaalanı yapılıyor mu yapılmıyor mu? Ben gayet iyi hatırlıyorum. Şu gırgıllı yapılacaktı, hatırlıyorsunuz. Gazeteler bir karar veremiyorlar. Bir gırgıllı, bir bilmem ne. Öyle gazeteler çıkıyor. Siz yazıyordunuz bunları yani. Bunlar bunu yapamayacak. Beceriksiz bunlar. Bir sürü yazılar vardı. Yaptık. Şimdi yine suçlu. Niye? İşte yok şu kadar para diyormuş. Adam çıkıyor her seferinde alıyor kağıdı. Şu kadar para verildi falan filan. E bu havaalanı yani. Bu bedava bir şey değil yani. Ee, şimdi bu seneyle ilgili işte Tayyip Bey'in e, yirmi dokuz Ağustos'ta bir ziyareti olacak.
Gelecek değil mi başkanım?
İnşallah gelecek. Onu otuz Ağustos'a almak için büyük çaba sarf edildi. Valimiz başta, herkes konuda seferber ama e, o günkü resepsiyon işleri şu anda bize engel oluyor. E, yani eğer Sayın Cumhurbaşkanımız e, Zafertepe'ye yüz yıl sonra gelen ilk Cumhurbaşkanı olursa bu bizim için aslında çok büyük bir şey olacak. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal'in ziyaretinden sonra herhangi bir Cumhurbaşkanı Zafertepe'ye gelmedi. Yani yüzüncü yılında eğer Sayın Cumhurbaşkanımız gelse bu bizim için çok önemli bir şey olacak Kütahya adına. Ee, onu sağlamak için çok uğraştık. Ama en azından yirmi dokuz Ağustos'ta şahsını oraya götürmek istiyoruz zaten. Ee, yapabilirsek zaten şu andaki bizim bütün çalışmalarda e, Cumhurbaşkanımızın gelişine bağlı olarak şekilleniyor.